Yapılır. Size göstereceğiz tabi. Bunları yapacağız. Ama tabi nasıl yapılır göstereceğim. Buraya giriyorsunuz, tamam mı? Buraya girdiğiniz anda çıkıyor zaten böyle. Sonra bunu seçiyorsunuz.
Singing like, girl, you know I want you.
Buradakinden seçiyorsunuz. Sonra buradakinden yapıyorsunuz hemen. Böyle bunu seçtik. Bunu açın, unutmayın. Sonra emojileri koyuyoruz. Atıyoruz. Sonra bunu da siliyoruz yaptığımız şekilde. Sonra bunu da sildiğiniz zaman da böyle bunları çekiliyoruz. Alıyoruz. Sonra bunu da yapıyoruz böyle. Bunu da böyle alıyoruz. Sonra buraya kaydet diyoruz. Kaydediyor. Şimdi bir tane daha yapıyoruz. Bunu döndürüyoruz. Sonra bunu da böyle açıyoruz. Sonra bunu burada bekletiyoruz. Bekletilmiş şekilde bunu böyle yapıyoruz. Sonra aşağıya basıyoruz. Şurada aşağıda şey var. Sonra bunu açıyoruz. Sonra bunu da böyle yapıyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Sonra bunu da şöyle yapıyoruz. Bunu da böyle çekiyoruz. Sonra bunu da alıyoruz. Bunu da silin yani, açık kalıyor. Yoksa olmaz. Şunu da alıyoruz. Olmadı. Şimdi yükle bakın. Yükleye basıyoruz.
Sonra burada yükle var. Yükleye basıyoruz. Sonra bunu da siliyoruz. Bunu da böyle alıyoruz. Sonra bunu da böyle yapıyoruz. Sonra bunu da alıyoruz. Gelemiyor. Gelemiyor. Heh, geldi. Bunu da böyle alıyoruz. Bazenler bu şey oluyor ama bunu da kapatıyoruz. Sonra bunu böyle kapatıyoruz. Lan. Burada da kalıyor dediğim gibi, dikkatli olun. Evet, bunu da sildiğimizde kalıyor. Sonra Lisa yapıyoruz. Lisa alıyoruz. Gene aynısından yapıyoruz. Hızlıca yapayım ben size. Sonra bunu da alıyoruz. Sonra bunu aldıktan sonra zaten şey yapıyoruz zaten kendisi. Bunu da böyle yapıyoruz. Sonra bunu da böyle yapıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Sonracığıma bunu da böyle alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Yazıları alıyorum çünkü yazılar hep şey oluyor. Da ondan. Yazıları alıyoruz çünkü yazılar tamam diyoruz. Şimdi yüklüyor. Bunu da siliyoruz. Sildiğim zaman zaten geliyor. Yüklüyoruz. Bekliyoruz hadi. Evet, bu da geldi. Şimdi bunu da ekliyoruz arkadaşlar. Bunları böyle kapatıyoruz. Evet. Şimdi şuraya bakacaksın ama bekleyin azıcık. Şöyle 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 şöyle. Kaydet diyoruz ama kaydetmiyor işte. Heh, şimdi kaydetti. Şuraya bakalım istiyoruz.
Böyle kaydetti kendisi. Şimdi ne yapıyoruz? Bakıyoruz. Yaptık. Şimdi bunu da sıra. Yani Jennie de sıra. Jennie'yi de yapıyoruz. Onun bunu mu yapıyoruz? Sonra bitiriyorum şeyi. Böyle bunu yapacağım. Görüyorsunuz. Şimdi böyle kaydediyoruz. Sonra bunu da kaydediyoruz. Sonra da bekliyoruz işte bunu. Sonra bunu da yaptığımız anda bunu da böyle yapıyoruz. Bunu böyle çekiliyoruz. Bu olacak şekilde bunu seçiyoruz. Kalemlik var, oraya tıkladım. Şimdi bunu da şöyle hemen bunu da böyle alıyorum. Bakıyorum. Evet, belli oldu. Siliyorum bunu çünkü. Şöyle şöyle bir silelim. Bunu siliyorum. Çünkü olmuyor. Ay. Basıyoruz. Bunu siliyoruz. Kaydete basıyoruz. Sonra bunu da alıyoruz. Bakıyorum. Evet, geldi. Bundan kaydetme tuşuna basıyoruz. Bakıyorum. Evet, yok. Şimdi Lisa'yı da yapıyoruz. Aynısından. Lisa'da aynısından yapıyorum. Hep koyup koyup duruyorum çünkü koyacağım, sonra da yapıyorum.
Kaydetme tuşuna basıyorum ben. Bakıyoruz, doğru olmuş ama bu olmamış gibi. Bunu siliyorum. Evet, bu da yükledi. Bekle. Evet, bunu da yükledi. Şimdi bunu da yapıyoruz. Lan. Lan.
Higher powers taking hold.
Bunları kendi hesabımı giriyorum.
Higher powers taking hold.
Buraya. Hı.